Arkadaşlar size dediğim gibi sözümü tuttum. Ee, ve bu videoda okuyacağız. Açtım çünkü. Ne yazıyor hemen okuyalım. Unutmayacağım saf ve temiz içten gülümseyen yüzlerinizi. Uçup gitmeyecek gözlerimin önünde hayalleriniz hep taze kalacak. Kokladıkça çiçekleri hasret gidereceğim. Onlarla sizler geleceksiniz. Gözlerimin önüne birer birer içimde saklayacağım kokunuzu. Arkada bir şey yazıyor arkadaşlar. Şunu bir çeviremiyorum. Kamera var. Okuma belgesi. Zeynep Marger. Çok çalışarak okuma yazmayı öğrendiğini, bu ilk başarı belgeni. Gelecekteki başarılarına öncülük etmesi dileğiyle seni kutluyorum. Sınıf öğretmeni Böyle arkadaşlar görüş. Bu arada e, bakın, bunu binadan birisi dağıttı. Arkadaşlar şöyle bu kadar arkadaşlar, görüşürüz. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.